Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar, bir tığ çalışması yapacağım gene sizlere. Bu yapacağımız çalışma için şöyle bir sıra trabzanlardan lastik olsun diye hazırladım. Ben bir sıra yaptım ama sizler 2-3 sıra yapacağınız işe göre altının trabzan kısmını ona göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Yapacağımız modelden güzel çeyizlik yelekler olur, günlük yelekler olur, etol şallar olur, bebek kıyafetlerine kullanabileceğiniz örgü olabilir arkadaşlar. Her türlü iple de uygun bir model. Ben hemen şimdi modelimi sizlere kurmak istiyorum. 3 numara tığımla biraz şöyle orta kalın bir ipimi birazcık böyle gerdirerek, sündürerek hazırlamak istiyorum sizlere modelimi arkadaşlar. Bu şekilde bir sıra trabzanımı yaptım ve hemen köşesinden dönerek modelimize devam edelim. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Emeğe saygı adına sizler de kanalıma aboneliklerinizle beni desteklerseniz çok memnun kalırım. Sıramın sonuna geldim. 1, 2, 3. Eliniz sıkıysa 4 zincir çekin. Eliniz gevşekse 3 zincir çekerek dönün arkadaşlar. 4 zincirimi çektim, döndüm. İlkine değil bir yandakine batarak şu şekilde bir trabzan yaptım. Ama bu zincirim buna belki 3 zincir çeksem daha şık duracak. İpim dediğim gibi birazcık kalınca bir ip. 3 zincirimi çektim, döndüm arkadaşlar. Şu şekilde bir trabzan yaptım. Zincirimi de trabzandan sayıyorum. Bir tane daha yaptım, 2 oldu. Şuraya bir tane daha trabzan yaptım. 3 tane trabzan. Başlangıcımız için buradaki trabzan sayılarını arkadaşlar azaltabilirsiniz de çoğaltabilirsiniz de. Bu kısımlar burası ve ortada da yapacağım tekrar bu tarz trabzanların sayısını azaltabilirsiniz de çoğaltabilirsiniz de. 4 değil de 2 yaparsınız, 3 yaparsınız veya 5 yaparsınız. Tamamen sizin kendi isteğinize kalmış bir şey. 4 trabzanımı yaptıktan sonra 1, 2, 3 zincir çekip tığımı doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 göz atlayıp 6.ya giriyorum. Bir trabzan yapıyorum. Aynı noktaya ikinci trabzanımı yaptım. Doluyorum ve üçüncü trabzanımı yaptım. Bakın aynı gözün içine 3 trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Tekrar aynı noktaya 3 trabzan daha yapacağım. 2, 3.
Bu şekilde arkadaşlar. 1 2 3 zincir çektim. Tığımı doluyorum. 1 2 3 4 5 göz atlayıp 6.ya batıyorum. Bir trabzan yaptım. Yan tarafına da bir trabzan yapıyorum. 2 3 4. Bakın 4 trabzan buraya yaptım, 4 trabzan buraya yaptım. Dediğim gibi bunları azaltabilirsiniz de çoğaltabilirsiniz de. Bizim için önemli olan modelimizin şu ana noktası. Buradakiler tamamen sizin kendinize kalmış bir şey. Bir modelimiz burası oldu. İkinci modelimizi de şuraya kuracağız. 4 trabzanı yaptıktan sonra 1 2 3 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. 1 2 3 4 5 6. göze girip bir trabzan yapıyorum. Aynı noktaya önce 3 trabzan yapacağım. Burada yaptığım gibi araya 1 2 3 zincir çekeceğim. Aynı noktaya 3 trabzan daha yapacağım. 2 3 trabzan. 1 2 3 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. 1 2 3 4 5 6. trabzanın içine girip buraya da geri kalan kısma trabzanlarımı yapıyorum. 3, şu da dördüncü olsun. 4 tane buraya başlamıştım. 4 tane de buraya bitirdim. Ortaya da yine 4 tane yaptım. Bunları ben azaltabilirim de çoğaltabilirim de diyorsanız kendi isteğinize göre yapabilirsiniz. 1 2 3 zincir çekiyorum, dönüyorum. Tekrar bunların üzerlerine bakın birer tane trabzan yaparak bu kısımlar arkadaşlar modelimiz boyunca hep aynı şekilde devam edecek. Şimdi burada bir zincir çekiyorum, tığımı doluyorum. Şurada altta 3 tane trabzanım var bu kenarda. Bunların her birinin tepesine bir trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. 2 ve üçüncüyü de yaptım. Araya bir zincir çekiyorum. Eğer eliniz sıkıysa iki zincir de çekebilirsiniz arkadaşlar buraya. Bir zincir çektim. Hatta iki zincir çekeyim ben de. Şu kısma giriyorum. 1 2 tane trabzan yapıyorum buraya. Tekrar iki zincir çekip geçiyorum şunların üzerlerine de aynen birer tane trabzan yaparak altta 3 trabzan var, üzerine de 3 trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Ve bir zincir çekerek geliyorum şu orta kısma. Aynen 4 tane trabzan da buraya yapıyorum.
Evet arkadaşlar, bakın. Buradaki işlemin aynısını buraya yapıp döneceğim. Arkadaşlar köşeyi yaptım, döndüm. Şimdi burada ne yapıyoruz? Buradaki trabzanlarımı yaptıktan sonra hiç zincir çekmeden tığımı doluyorum. Şu altta 3 tane trabzanımız var. Bunların tepelerine batarak yarım yarım alıyorum. Bakın bir yarım doladım. Yandakini de yarım alıyorum. Doluyorum. Üçüncüyü de yarım alıyorum öncelikle. Sonra hepsini birden kapatıyorum. Ve 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Geliyorum. Şu ortada bizim 2 tane trabzanımız vardı. Onun birinin, ilkinin daha doğrusu tepesine batıyorum şu şekilde. Tığımı doluyorum. Yandaki trabzanın tepesine de batıp bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Şimdi şuradakileri toplayacağım. Bakın önce yarım yarım yapıyorum. Pardon. 3 yarımım var. Hepsini birden topluyorum. Ve kapatıyorum. Tığımı doluyorum. Hiç zincir çekmeden şu ortadaki 4 trabzanın üzerine girip aynen buraya 4 tane trabzan yapacağım. 3, 4. Bakın bu sırayı da bu şekilde yaptım. Bu yan tarafta aynı şekilde yapacağım ve döneceğim. Evet arkadaşlar, köşeyi döndüm. Modelimiz hala devam ediyor, bitmedi. 4 trabzanımı yaptım. Şimdi burada ne yapıyorum? 1, 2 zincir çekip tığımı doluyorum. Buraya bir işlem yapmıyoruz. Ortada 2 tane trabzanımız var. Bakın arkadaşlar. Bunun ilkinin tepesine giriyorum. Buraya bir trabzan yapıyorum. Araya 1, 2 zincir çekiyorum. Aynı noktaya ikinci trabzanımı yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Aynı noktaya üçüncü trabzanımı yapıyorum. Bakın bu şekilde. 1, 2 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Diğer trabzanın tepesine batıyorum. Aynen buraya aralarına 2 zincir çekerek 3 trabzan da buraya yapacağım. 2 zincirimi çekeyim. Son trabzanımı da yapayım. Bakın buraya aralarına 2 zincir çektik. Trabzanlarımızı yaptık. Tekrar 1, 2 zincir çekerek tığımı doluyorum. Ortadaki dörtlü trabzanımın tepesine, her birinin tepesine bata çıka 4 trabzan yaparak bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, bakın. Modelimiz hala bitmedi. Son bir sırası daha var arkadaşlar. Ben bu tarafı da aynı şekilde yapıp döneceğim.
Evet arkadaşlar, köşemizi gene yaptık ve döndük. Bir zincir çekelim, tığımızı dolayıp şuradaki boşlukların her birine şimdi fıstık dolgularımız var arkadaşlar. Bir zincir çektim ve ilk boşluğumun arasına giriyorum. İpinizin kalın ve inceliğine göre fıstık sayısını ona göre ayarlayın. Ben şimdi 1, 2, 3 dolgu yapsam nasıl olur? 3 dolgu yaptım arkadaşlar. Fıstığımı tek seferde kapattım. Araya 1, 2 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum, bir yan tarafa geç. 1, 2, 3 dolgu yapıp kapatıyorum. Çünkü ipim kalın bir ip benim. 1, 2 zincir çekiyorum. Her bir boşluğun içine 3 dolgu veya bilemediniz 4 dolgu yapıp ipinize göre işte. Hatta angora yapıyorsanız 5 dolgu yapmanız çok güzel durur. Dolgularınızı yaparak fıstıklarınızı bu sırayı da bu şekilde sonlandıracağız. Fıstık aralarına 2 zincir çekiyoruz arkadaşlar. Kapatıyorum. Sıkıştırıyorum. Bir zincir çekip bitti çünkü işlemim. Geçiyorum ortadaki 4 trabzanımın tepesine 4 tane trabzan yapacağım. Şunu da yapayım, göstereceğim ne hale geldiğini fıstık dolgularımızı yapınca. Birazcık şöyle yaklaştırayım, bakın. Son sıramızı da bu şekilde yapacağız. Yan tarafı da yapıp döneceğim. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Bir modelimizi bitirdik. İkinci modelimiz için şimdi köşeden döndüm arkadaşlar. İkinci modelimizin hazırlığı için burada hemen başlangıcımızı yapalım. 4 trabzanımı yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Burayı atlıyorum. Bir yandakine girerek sık iğneyle burayı buraya bağlıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekeceğim. Hemen yan tarafa geçeceğim. Böyle küçük bir göz yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 zincir doluyorum ve ortadaki trabzanların tepesine gelip her birine bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekeceğim. Burayı atlıyorum. Yan tarafa bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen yandakine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir doluyorum. Geçiyorum. Trabzanlarımı yapacağım.
Bu sırayı da bu şekilde bitirdik. Daha doğrusu bir sonraki modelimizin başlangıcı için arkadaşlar zeminini hazırlamış olduk. 1, 2, 3 zincir çekip dönüyorum. Önce 4 trabzanımızı yapalım. Sonra şu trabzanların üstüne başladık ya arkadaşlar. Bizim şuradaki sıramız bu trabzanların yerini alıyor. Biz şimdi modelimizin şu ilk sırası olan şu grubu şuraya yapacağız. Köşemi döndüm. Bakın burada 3 zincir çekerek şuradan ipim, evet. 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum. Tığımı doluyorum. Şu boşluğa giriyorum arkadaşlar. Buraya 3 trabzan yapıyorum. Araya 1, 2, 3 zincir çekip 3 trabzan da bu tarafa yapıyorum. Yani modelimize başladığımız şuradaki grubu buraya yaptık. Yeni modelimizi de bu şekilde kurduk. Bakın şu şekilde modelimi kurdum. Ben birkaç sıra yapıp döneceğim. Evet arkadaşlar, bir model daha yaptım ve döndüm. Bakın şu tığımı koyduğum yere kadar burası bir modeldi. Üzerine bir model daha yaptım. Modelim bu şekilde ilerleyip gidecek. Umarım hoşunuza gider. Sizler de değişik işlerinizde kullanırsınız. İki tarafı da hemen hemen aynı gibi modelimin arkadaşlar. Hem yeleklerde çok güzel durur, hem etol şallarda çok güzel duracak bir model. Her renge de uyar, her iple de yakışır diye düşünüyorum arkadaşlar. Yapacak arkadaşlar için anlatmaya çalıştım. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Sevgiyle, selametle kalalım dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.